Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dün biraz rahatsızdım dostlarım. O yüzden paylaşım yapamadım. Paylaşım yapamayınca kendimi suçlu gibi hissediyorum. Artık hayatımın bir parçası oldunuz dostlarım. Her neyse, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yatırım şartlı, diğeri ise yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemizle başlayalım. İlk sitemizde iki tane deneme bonusu var. Bir tanesi değişik ve yatırım şartlı. O yüzden solda gördüğünüz iki bin beş yüz T L'lik deneme bonusunu ben anlatmayacağım. Ben yatırım şartsız yüz free spin deneme bonusunu anlatacağım. Siz diğeriyle ilgileniyorsanız siteden detaylarını okuyabilirsiniz dostlarım. Standart deneme bonusumuz yüz free spin şeklinde. Free spinleri Gate of Olympus bin oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Buradan gelen kazançlar ile spin satın alımı yasak dostlarım. Free spinleri kullandıktan sonra hesabınıza gelen bakiye ile spor ya da canlı kazinoya girebiliyor musunuz? Ancak spor oynayacaksanız bir altmış ve üzeri orandan oynamanız lazımmış. Ayrıca cash out yapmak, yani bahis bozdurumu yapmak da yasakmış. Free spinlerden gelen kazino ile canlı kazino oynamayı düşünüyorsanız kurallara bakarsınız dostlarım. Ben her detayı tek tek anlatamıyorum çünkü video çok uzun olunca küfür ediyorlar dostlarım. Deneme bonusuyla üç bin T L bakiye yaparsanız üç yüz, altı bin T L bakiye yaparsanız altı yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu almak için önce üye oluyorsunuz. Ardından hediye bonus aboneliğine giriş yapıyorsunuz. Daha sonra Join Now diye bir buton var dostlarım. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra zaten geliyor dostlarım. Bonusu aldıktan sonra da yine aynı menüde Play Now diye bir seçenek var dostlarım. Ona tıklarsanız direkt olarak oyuna girer. Birinci sitenin adı Handicap. Güncel giriş adresi de beş yüz seksen altı. Sadece beş yüz seksen altı başta olacak. Sonra sitenin adını ve nokta com'unu yazacaksınız dostlarım. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz T L deneme bonus veriyor. Deneme bonusunun çevrim şartları şu şekilde. Spor alanında kombine veya tekli bahislerde her bahisin minimum bir kırk ve üzeri olması gerekiyormuş. Canlı kazino ve kazino alanında ise bir kat çevrim yapmanız yeterliymiş. Çekim işlemi yapabilmeniz için de bakiyenizi minimum bin T L yapmanız lazımmış. Ardından yüz T L yatırım sağlayarak beş yüz T L çekim işlemi yapabiliyor musunuz dostlarım? Deneme bonusunu canlı yardımdan talep etmeniz gerekiyor. Biraz sıra var ancak hızlı ilerliyor. Birkaç arkadaşım çekimde aldı bu siteden. Çekim alanlar ya da alamayanlar yorumlara yazsın ki biz de ona göre hareket edelim dostlarım. İkinci sitenin adı Diyezbet. Güncel giriş adresi de iki yüz. Diyezbet namına koyayım. Aresbet açıldı, Diyezbet açıldı. Bir sonraki Beramusbet mi olacak acaba? Beramus olayını anlayan tayfa yorumların en üstüne bir yorum bırakacağım. O yorumun altında biraz night konuşalım istiyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.